Hepinize merhaba arkadaşlar, biz sizlerle scooter challenge çekiyoruz yani. Şey yapacağız.
Göstereyim mi?
Hayır hayır, onu gösterme, onu gösterme, onu gösterme. Onu yüzü ismi 100 abonede. Ver bakayım, bir de ben yapayım. Arkadaşlar bakın. Ömer çek bakayım. Bak şu hareket var ya arkadaşlar. Şu hareket var ya. Bunu biz böyle giderken böyle yapmaya çalışacağız. Hemen çek be.
Hı, tamam.
Bak kameraman düzgün kameraman. Karşı
Kanka gel şuralarda.
Gel Ömer, şuraya çek. Geliyor bak, geliyor. Kanka kaldır.
Oluyor aslında. Ayağımı bak şöyle giderken ayağım yere değmeden olacak. Ver bakayım Ömer.
Arkadaşlar bakın.
Evet arkadaşlar.
Evet, Ömer burada. Ömer, Ali bırak şu an.
Arkadaşlar ben de ön kaldıracağım.
Senin yüzünü göstermiyoruz ama. Ali bırak nerede? Ha şuradaymış. Şu Cemil'in yanında.
Oğlum.
Ben ön kaldırıyorum bak. Bir dakika.
Ömer kanalımıza girip ne yapıyorlar?
Abone olup like atıyor.
Ve bildirimleri ve yorum atıyorlar. Ya tabi yorumlar kapanmaz. Yapıyor arkadaşlar.
Bak ben yapamıyorum işte.
Aslında şöyle şey olacak. Kafamızda böyle şey olacak. Böyle hani şey oluyor ya arkadaşlar. Kask takıyorlar böyle şöyle kamera oluyor. Öyle şey yapacağız aslında. Değil mi Ali bırak?
Ben kaçıyorum.
Hadi görüşürüz Cemil.
Eyvallah.
Ömer Baba Piro.
Oy, ön kaldırdı bak, gördün mü? Bak.
Gördüm gördüm 3x.
Ama bunun 100 gün sonra gelir la.
Arkadaşlar. Cemil geliyor. Gidiyor. Sen nereye gidiyorsun?
Ben ya yarın bu
Kameraman ver lan 2 dakika.
5 abone olur ha.
Ne alaka? Oğlum 56 aboneyim zaten, sen ne diyorsun?
6 küsürler.
Kanka şey yap bak. Arkadaşlarını sahte hesap açsın, abone olsunlar sana. Öyle şey yap daha iyi. Öyle şey yaptılar zaten. Max büyüklerin boyu vs 1.50'lerin boyu. Ömer'in boyu yani. Evet arkadaşlar. 1.50 boyu. Yani biz büyük uzunlar hemen şey. Ömer sen niye yeri çekip duruyorsun?
Oğlum geldi ondan.
He.
Git gel.
O şu. Şuna git. Bak şimdi uzunların boyu. Kanka şu okul sevinmiş. Allah.
Bir dakika. Bir dakika, bunu da döndürecek mi?
Yok sıcak.
Dur bekle. Hah, dur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Geliyorum.
Bekleyin, geliyor şimdi.
Arkaya bir müzik koy bakayım. En amanı.
Ben kalbimin orta seni. Bir dakika. Arkadaşlar bir Spotify var mı?
Yok.
MYT?
Yok. Babamın telefonunda var Spotify. Çek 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 çek. Çek. Yani olmadı. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bak. Dün Ömer'le şurada Ali Bırak yoktu. Bak gidiyoruz ya biz. Ömer'le kuryecilik oynuyoruz. Bak ben şöyle tam geliyorum, bekle. Şurada çekeyim. Bak şöyle geliyorum, drift açacağım derken taşın üstünden bak böyle geçtim. Böyle geçtim, böyle şuradan. Bak şöyle.
Kanka bir şey diyeceğim. Taşların üstünden geçelim mi?
Yok kanka, şey oluyor öyle. Bak şöyle oluyor. Diyelim gidiyorsun ya. Zıpladın, böyle kalarsın kanka. Ve düşersin düşer.
Ben bir deneyeceğim. Bir dakika.
Kanka geberme. Bir hareket yapayım, çek çek.
Dur, tamam tut. Tut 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 lan tut.
Arkadaşlar bu arada düğünüm oluyor.
Yarın.
Aynen yarın. Hatta bakın sandalyeler şurada. Şey sandalyeleri. Şu evde şurada bakın. Bak Türkiye bayrağı var. Şurası süslü. Hadi bırak çekiyoruz. Hadi bırak geliyor.
Bak bir şey yapacağım. Gideceksin ya. Skuterın üstüne kalmayacak. Ayaklarını yere koyacaksın.
Edit yapıyorum kendim.
Yavaşladım. Yanlışlıkla frene bastım.
Şurada arkadaşlar. Bakın. Geliyor.
Bir dakika, videoyu durdursana.
Bam bam. Arkadaşlar Ali Bırak şeye gidiyor. VC'ye gidiyor Ali Bırak, anladınız siz. Ya arkadaşlar telefona bakın, şuraya koyacağım. Şuraya. Bakın şuraya. Buraya. Videoda çekeceğim öyle. Şöyle şuraya durur mu ki? Ha buraya tamam. Şimdi arkadaşlar.
Çek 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 çek. Ay yaptım.
Bunlar yere yakınlaşmış lan sen.
Olmadı, bekle. Olmadı. Şimdi drift atacağım arkadaşlar. Geliyorum. Olmadı arkadaşlar. Geliyorum. Çek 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 çek. Olmadı yani. Ya arkadaşlar, şöyle şey yapmam lazım. Gidiyorum ya. Şu ayağımı yere koyacağım. Şu bak. Şunu şöyle yatıp bitireceğim. Geliyor. Bakın. Oğlum. Ömer nerede kaldı? Evet. Ne oldu Mustafa, ne bak? Alıştım ya. Bak. Ha, geberiyordum. Icardi kombina. Uf. Yani skuter tanıtayım bir de arkadaşlar. Kamerayı alıp şöyle. Çünkü az önce şuradaydı. Bakın şöyle tanıtayım. 8 dakikalık video olmuş. Bak arkadaşlar, biz burada şey yapıyoruz, burada şey yapıyoruz. Burası diyorsun. Bunu diyorsun ama şöyle değil. Şu. Yatırınca böyle şey yapıyor. Buradaki düğme direksiyon çıkmasını sağlıyor. Bunu hiç ellemeyelim çünkü bunu çıkarttım, böyle yatıyor. Ya bu değil. Bu direksiyon yatıyor. Hani o yüzden kimse geliyor mu lan? Gelmiyormuş. Haylaz. Neyse, kendim video çek.